Bismillah, elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Hollanda'dan bir kardeşimizin sorusu şu. Biz bir mescit kiraladık. Mescitte ibadet yapıyoruz. Orayı camiye çevirdik. Cuma namazı da kılıyoruz. Ancak üst katımızda kafir bir devlet olan Hollanda'nın büyük bir bayrağı asılı. Biz o bayrağın altındaki bir binada namaz kılıyoruz. Namazımıza zararı var mı? Cevap olarak bu kardeşimize deriz ki, çok zorlamışsın be kardeşim bu soruyu üretmek için. Yani her şeyinle yaşadığın bir ülkede bir bayrak ki o ülkenin sembolü olmaktan başka bir farkı oluşturmuyor. Yani o bayrağın bulunduğu binanın alt katında veya üst katında namaz kılmak caiz değildir şeklinde bir görüş Müslümanlar arasında yoktur. Sen ya Müslüman topraklara gitmek için bir uğraş veya orayı Müslümanlaştırmak için uğraş, daha iyi bir iş bulmuş olursun. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.